Gebelik şekeri gebelerin önemli bir yüzdesinde görülebilen medikal bir tablo. Genellikle işte yirmi ikinci yirmi üçüncü gebelik haftasından or- sonra ortaya çıkıyor ve annenin de bebeğin de e, hayatını etkileyebilen bir e, tablo. Ve bunun tanısını koymak için uyguladığımız bir metottur elli gram glikoz yükleme testi. Son on yıldır işte sosyal medyada ya da hani bazı hani tıp otoritelerinin sözleriyle maalesef hamileler şeker yükleme testine hani bir nevi zehir muamelesi yapmaktalar ve bu da birazcık tabii bizim işimizi zorlaştırmakta. E, Yapılmalı mıdır? Ben yapılması kanaatinde olan hekimlerdenim. Eğer ki yapılmayacaksa düzenli açlık ve tokluk kan şekeri takipleriyle e, gestasyonel diyabet yani gebelik şekeri riski var mı yok mu ortaya koymamız gerekiyor. Çünkü gebelik şekeri doğum sonuçlarını etkileyebilmektedir ve annenin de ilerleyen hayatındaki işte insülin direnci, işte karbonhidrat intoleransı, kalıcı gestasyonel, kalıcı diyabet gibi sıkıntılara yol açabilmektedir. elli gram glikoz testinde şeker yüklemesi, aslında bu hani ifade de korkutuyor. Yani şöyle düşünüyorlar, kaç kilo şeker yüklenecek? Ee, hani şöyle kabaca söyleyeyim, oradaki şeker bildiğimiz hani pudra şekeri, bir lohusa şerbetinde olan ya da bir ya da iki dilim baklavada olan, e, hani yemeklerde, tatlılarda bile kullanılan e, şeker testi ve bir standartizasyonu var elbette. E, işte kahvaltısını yapmış olarak gelir. O şeker e, belli bir miktarda olan şekerli suyu içer. Şekerli sudur yani teknik olarak. Ve sonrasında bir saat kadar sonra kan değeri ölçülür ve buna göre bir yol haritası izlenir ve biz gebelik şekeri olabilecek anne adaylarını bu açıdan takip ederiz. O yüzden hani kıymetli olduğunu düşündüğüm bir testtir ve ben hani gebelerime öneriyorum.